Hayırlı günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karamelli şeftalili kek yapacağız. Karamelli şeftalili kek için öncelikle karamelini hazırlayalım. 3 yemek kaşığı şekeri tavamıza alalım. Tavanın altını yakıp 1,5 yemek kaşığı da su ilave edelim. Ve şekerimizi karamel yapalım. Dikkatli şekilde yapalım çünkü bir anda yanabilir. Yanmamasına dikkat edelim. Acı olur o zaman. Evet, karamelimiz oluyor. Yağlı kağıt serdiğimiz orta boy bir borcamda yapacağız. Evet, borcama ben döktüm ve şeftalileri ince şeritler halinde kesip sırayla diziyoruz. Kabuğunu isteyen soyabilir, isteyen soymadan kullanabilir. Ben soymadım. Çok da rahatsız etmiyor. Ve güzel bir renk veriyor kabukları. Evet, onu dizdik. Şimdi keki hazırlayalım. Kek için 3 adet yumurtayı karıştırma kabımıza alalım, kıralım. Ve şekeri ilave edip şekerlerimiz eriyene kadar mikserle iyice çırpalım. 5 dakika falan çırptık. Şimdi 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ölçüler 1 çay bardağı. Eğer büyük bir borcamda yapıyorsanız 1 su bardağı kullanabilirsiniz. O zaman şeftali 4 adet değil de 6 adet kullanabilirsiniz. Ben 4 tane şeftali kullandım. Evet. 1,5 bardak un, kabartma tozu, vanilyayı da ilave edip çırpalım. Evet, kekimiz oldu. Şimdi şeftalilerin üzerine her yere eşit miktarda gezdirerek döküp 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğiz.
Hava kabarcıkları kalmasın, her yere eşit miktarda dağılsın diye çırptım. Evet, kekimiz pişti. Birazcık bekletelim. Ve 15 dakika beklettikten sonra kekimizi döndürdük başka bir kaba ve yağlı kağıdını alalım. Çok da güzel görünüyor kekimiz. Afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle ve kanalıma abone olun. Abone olmayı unutmayın. Destek olun. Allah'a emanet olun.